Jeffrey dokuzuncu sınıfa yeni başlıyor. Problem artık eski arkadaşları yok ve yeni yeni ergenliğe girmişken anksiyetesi tutuyor. Herkes sanki onu izliyor ve yargılıyor. Jeffrey, kimse seni izlemiyor. Adonis. Adonis bizim küçük Jeffrey'yi görür. Jeffrey de Adonis görür ve ondan kaçmaya başlar. Adonis Jeffrey'nin peşinden koşar ama Jeffrey'nin sıska bacakları Adonis'inkiyle yarışamaz. <laughs> Adonis Jeffrey'i yakalar ve der: senin potansiyelin var. Gel sana bu yolu anlatacağım. Bizim Adonis de artık zorla yaptıracak bunları. <laughs> Peşinden koşmak ne ya? Ben de lisenin daha başında genel olarak böyle saçma anksiyetelerle uğraştım. Videoyu geçmeden önce kardeşim videoyu beğen ve abone ol. Bu sayede ihtiyacı olan daha çok kişiye ulaşalım. Bu videoda sana başlangıç için lisedeki hayatını aksatmadan nasıl kendini geliştirmeye başlayabilirsin? Onun sana üç basit taktiğini söyleyeceğim. Bunlardan ilki, spor salonuna kesinlikle başla. Şişko, zayıf, metabolizması hızlı, yavaş fark etmez. Kim olduğunun hiçbir önemi yok. Kesinlikle lisenin en başında başlamalısın. Elbette herhangi bir hastalığın yoksa. Spor salonuna gidecek paran yoksa internetten iki dumbbell sipariş et. Ailenden rica et. Baban elbet bunu sorduğun için gururla alacaktır. Ev egzersizleri nasıl yapabilirsin diye senin için videoda çekerim. Bu sayede aklın karışmaz. Ne işine yarar peki bu? Odaklanmanı artırır. Çok daha iyi uyuyabilirsin. Özgüvenin, postürün güçlü olur. İnsanlar sana saygı duyacak ve daha sayamayacağım bir sürü faydası var. Gelecekteki sen erken başladığın için sana teşekkür edecektir. iki. Geliştirmen gereken şey insanlarla konuşma becerileri. Eğer diksiyonunun kötü olduğunu düşünüyorsan tekerleme ve sesli kitap okuma yaparak geliştirebilirsin. İnsanlardan çekinme sebeplerinden biri bu olabilir. Ya da ne konuşacağını bilememek de seni kısıtlayabilir. Eğer yeterince bilmediğini düşünüyorsan şunu unutma. Kimse asla yeterince şey bilmez zaten. Onun yerine senden daha zeki olanları kendine çek ve onların konuştukları konuları dinle. Onlar sana yeterince fikir verecektir. Neler konuşabilirsin diye. Ama eğer konuşulan konu hoşuna da gitmiyorsa öğrenmenin hiçbir manası yok. Bir ortamdayken de ne çok konuşan ol ne de çok susan. Bir konu hakkında bilgin eksikse sus ve dinle. Tam tersi için de geçerli. Bir konuyu çok iyi biliyorsan ilginç kısımları anlat ama fazlasını da anlatmaktan kaçın. Yoksa ukala olduğunu düşünebilirler. Çünkü insanlar kendilerinden bilgili kişileri pek sevmezler. Bunu anlaman için mesela sana tarih hakkında bir şeyler sordular ve sen bu konunun pirisin. Hemen heyecanlanıp ne kadar çok şey bildiğini göstermek için heveslenme. Daha fazlası için sorarlarsa o ayrı. Anlat. Son olarak ve en önemlilerinden birisi de İngilizce öğrenmek. Çünkü bize daha ulaşamamış yabancı kitaplar, yabancı videolar, yeni gelişim teknikleri ve benzeri. Bunlardan daha erken haberdar olabilirsen birçok kişinin önüne geçebilirsin. Eğer İngilizce öğrenmek istiyorsan senden tek yapmanı isteyeceğim şey Discord grubuma gir ve oradan sana nasıl çalışabileceğini anlatacağım. Öğrenmeye başladığında da pratik yapabiliriz. Ama kendini şimdi sadece İngilizce müzik ve sesli kitap dinleyerek önce kulağını bu yeni dile alıştır. Sonrası akıp gelir.
Evet, bu videoda buraya kadardı. Abone ol. Ayrıca aklında hala bazı sorular varsa yorumlarda belirt. Ve bu sayede lisedeki genç arkadaşlarımın problemlerini daha yakından tanıyabilirim. Kendini geliştirmeye devam et. Yarın görüşürüz.